Şimdi bu el işi bu. Bizim arkadaşlarımız, sanatçı arkadaşlarımız yaptı bunu. Yani baskı değil bu.
Hmm.
Elle tek tek boyandı. Üzerinde neler var? Türk Akıncı geleneğinin izlerinden esinlenerek tezyin edilmiştir. Bu makinenin üzerindeki çizimler arasında tarih boyunca milletin ruhuna yön vermiş Akıncı figürleri gizlidir. Akıncı belgeselini izlediyseniz, hatta dünyadan bir Akıncı geçti belgeselini beraber izledik.
Evet.
Aslında Özdemir Bayraktar da aynen sizler gibi bir akıncıydı. Fütursuzca, cesaretle, karanla, tevekkülle adım atabilen insan aslında ve medeniyetimizin çok kıymetli bir unsuru.
Bütün engellere, bütün engellere rağmen.
Kimi rüzgarın izinde at süren delilerdir, kimi sessiz bir niyetle ileri atılan serdengeçtilerdir. Kimi hem kılıç hem gönül erleri olan alpler ve alperenlerdir. Kimi dua ile çeliği birleştiren gazilerdir. Elbette bu uçağın arkasındakiler dedelerinin mirasını göklere taşıyan mühendis akıncılardır. Hepsi hem mühendis akıncılar hem de sizlerle sırt sırta verdiğimiz mücadele bugün bunu buraya getirdi.
Allah razı olsun.
Hepsi Aktolgalı Beylerbeyi'nin çağrısına kulak veren o ebedi ordunun mirasçılarıdır. Kiminin nefesi havada, kiminin avazı gökyüzünde yankılanır. Ovada bu uçak yeryüzünden gökyüzüne uzanan milletin sessiz niyazı gibi Türk milletinin göğe kaldırdığı imanın, cesaretin ve dirilişin hatırasıdır. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Elbette bu bir makine bizim söyleyeceklerimizi anlayacak değil ama kullananın ona verdiği ruh hangi maksatla, hangi niyetle kullandığı elbette onu da o kadar kıymetli kılar. Sizlerle ilk günden itibaren sırt sırta verdiğimiz mücadele sayesinde ülkemiz dünyada insansız hava araçları alanında lider oldu. Rabbim ayağınıza taş değdirmesin.
Amin. Hepimizin inşallah.
Gayretinizi, hedeflerinizi, amellerinizi makbul eylesin. Dualarımız sizlerle.
on beş Temmuz sonrası bu İHA'ların sisteme girmesiyle birlikte e, kuvvet çarpanımız oldu ve kısa sürede de kırk yıldır mücadele ettiğimiz terörle mücadelede başarıyla, alnımızın akıyla, sizlerin bu e, büyük desteğiyle çıktık. Bizim personelin aynı zamanda moral kaynağı oluyor. Havada bunlar uçtuğu sürece personel aşağıda daha rahat hareket ediyor. Sadece yurt içerisinde değil, işte yurt dışı harekatlarında da şu anda eğer üst perdeden e, bazı şeyler söylenebiliyorsa İHA'ların sayesinde biz hakkımızı ödeyemeyiz. Çok e, teşekkür ediyoruz. Hem teşkilatım adına hem ülkem adına ben şükranlarımı arz ediyorum. Çok sağ olun.
Bunlar e, elle nakşedildi. Ayrıca sizin yazdığınız not, e, Sayın Cumhurbaşkanımız ilk uçuşundan önce yazmıştı.
Hı hı.
E, bu da bilgisayar kodu olarak gözüküyor.
Evet.
Allah'a şükür onun da duası var. Sizin de duanız ve niyazınız burada jandarma kuvvetini temsil edecek şekilde uçağın beyninde yazılı.
Allah razı olsun.
Buranın içine konuldu. İçinde duruyor. Uçtuğu her coğrafyada, gönül coğrafyamızda uçtuğu her yerde semalarda o notu da gezdirecek.
Jandarmamızın izini de taşıyacak.
Bizim için büyük bir gurur kaynağı.
E, Türk SİHA'ları otuz yedi ülkede uçuyor. Dünyanın en büyük SİHA filosu Türk SİHA'ları. E, Akıncı da şu anda on dört ülkede uçuyor. Düşünün ki her yerde bu dua, niyaz yankılanacak. Türk jandarmasının da sesi bir anlamda yankılanacak.
Allah razı olsun. Sizlerin sayesinde
Her Türk beklenendir diyorlar ya. Adeta o beklenen adım adım hem diplomatik misyonlarla hem bu gibi teknolojiyle yeniden geliyor olacak.
olacak inşallah.
Bir Türk mühendis olarak, Türk milletinin bir evladı olarak ayrıca şükranlarımı iletiyorum.
Tabii bu işin en fazla sıkıntısını çeken bir teşkilat olarak bunun kıymetini en iyi bilenlerdendir.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.